Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Riot Games'in son çıkarmış olduğu oyun Valorant'ı izliyoruz. Niye izliyoruz? Merhaba arkadaşlar, ben Kolsuz Club kanalından Özcan. Bugün sizlerle birlikte Riot Games'in son çıkarmış olduğu oyun Valorant'ı hep beraber inceliyoruz. Yıllardır LoL, Legends of Runeterra, Teamfight Tactics gibi oyun dünyasını kasıp kavuran Riot Games'in son projesi olan Valorant'ı inceliyoruz.
Take flight.
Don't get in my way.
Kasıp kavuranı çok iyi söyledin ya.
yedi Nisan itibariyle kapalı beta testlerine başlayan multiplayer F P S kategorisinde olan Valorant oyunu şimdilik sadece belirli Twitch yayıncılarına, yani çok popüler olan Twitch yayıncılarına gönderilmiş durumda. Yani burada Riot Games'in LoL'de de denediği bir pazarlama stratejisini görüyoruz. Oyunu yayıncılara göndererek hem reklamını yapıp hem de oyun çıkana kadar kitlesini arttırmak ki planladıkları gibi de başarılı olmuş durumda. Oyun çıktığı gün anlık olarak tam bir nokta yedi milyon izleyiciyi gördü ve çıktığının haftası toplamı itibariyle tam yüz yirmi sekiz nokta on iki milyar saat izlenme rekoruyla diğer oyunları alt ederek birinci sıraya yerleşmiş durumda. Tabii ki bu rekorların da birçok sebebi bulunmakta. Bunlardan en büyüğü de dünyada milyarlarca insanı evine tıkmak zorunda kalan lanet koronavirüs. Salgının olduğu şu dönemlerde genç kitlenin evde yapabileceği en iyi aktivitelerden birisi ya bilgisayarda oyun oynamak ya da sevdiği bir yayıncının yayınını izlemek. Az önce kısmi kapalı beta demiştim. Bunu biraz açmak gerekirse oyunun beta key'ini almak için ilk başta bir Riot hesabınıza sahip olmanız gerekiyor. Bu Riot hesabını da Twitch hesabınıza bağlamanız gerekiyor. Ve Riot Games'in resmi olarak desteklediği Valorant oyun yayınlarını izleyerek oyunun beta key'inin yayıncıların yayınlarından düşmesini beklemek zorundasınız. Aksi halde hiçbir şekilde Valorant oyununu oynayamıyorsunuz şu aşamada. Gelelim Valorant'ın nasıl bir oyun olduğuna. Kimilerine göre bu ne abi, C S G O ile Overwatch çakması bir şey olmuş. Kimilerine göre ise yeni bir efsanenin doğuşu olarak tanımlanıyor. Bize göre ise rekabeti ve oyun çeşitliliğini artırmak adına gereken hamlelerden biri olmuş. Şu dönemlerde en azından alışılagelmiş oyunların haricinde bir oyun oynamak bizler için iyi bir seçenek oluyor. Nitekim C S G O Valorant'ın çıkışından sonra her hafta güncelleme yayınlamaya başladı. Ve belki de daha ileri bir tarihe planladıkları yeni nesil Source iki motorunun güncellemesini Valorant'ın çıkışı sebebiyle daha erken bir tarihe almak zorunda kaldılar. Aynı zamanda Activision Blizzard firmasının geliştirerek bizlere ücretsiz olarak ulaştırdığı Call of Duty Warzone oyunda yine aynı şekilde her hafta oyuna büyük özellik güncellemeleri getirerek oyuncuları Valorant'a kaptırmamaya gayret gösteriyor. Sonuç olarak piyasaya çıkan her oyun kime yarıyor? Tabii ki biz oyunculara. Neyse, biz konumuza dönelim.
beş ve beş iki takım halinde oynanan rekabetçi oyun klasiği olan bir tarafın saldırı bir tarafın da savunma yaptığı iki devrede toplam yirmi beş tur oynanan Valorant'ta on üç tur kazanan ise zafere ulaşıyor. Not: bu videoda karakter tanıtımı yapmayıp oyunun hataları, güzel yanları ve biz oyuncuları nasıl etkileyeceğinden bahsedeceğim. Öncelikle bilmeyenler için merak edilen birkaç soruyu cevaplayalım. Nedir abi?
Ben ne bileyim abi.
<laughs>
<laughs> Bana ne Valorant'tan? <laughs> Alayına P U B G.
Niye? Sana da buradan taşlama yapıyorum, anladın mı?
<laughs> Oğlum ben P U B G oynuyorum, bana ne?
Sorayım hatta sana.
C S oynuyorum oğlum ben.
Nedir abi?
C S'nin kop çakmasını yapmaya çalışmışlar, olmamış çizgi filme çevirmişler.
Ya Zula'ya sallama diyorsun, sen burada C S'ye sallıyorsun.
C S sallamam, C S'nin çakmasını yapmaya çalışmışlar diyor.
Tamam dur. Abi Valorant paralı mı? Hayır, paralı değil. Oyun tamamen ücretsiz. Peki abi oyun pay to win mi olacak? Hayır, pay to win olmayacak. Satın alma işlemi sadece kozmetik olacak. Oynanışı değiştiren herhangi bir satın alma söz konusu olmayacak. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte söz konusu bile değil. Peki oyunun grafikleri nasıl? Valorant kendine has çizgi animasyon tarzı grafik türüne sahip. Tam Riot Games tarzı diyebiliriz. Ya böylelikle Riot Games her oyunda olduğu gibi Valorant'ta da kendine has atmosfere sahip. Bu grafik tarzını kullanmakta bir yandan düşük sistem sahibi oyuncular açısından büyük bir artı olacak. Oyunun grafikleri kötü değil ama herkesin seveceği tarzda değil. Daha önce LoL oynadıysanız ve sevdiyseniz bunu da pekala sevebilirsiniz. Özellikle karakterlerin yeteneklerini kullandığımızda grafiklerin ne kadar LoL benzeri olduğunu görüyoruz. Valorant'ın oynanış kısımlarına gelirsek bazı oyunlardan esinlenilmiş karma mekaniklerin mevcut olduğunu görüyoruz. C S G O, Overwatch, Paladins gibi oyunlardan esinlenilmiş fakat durum göründüğü kadar da kötü değil. Yani Riot Games kopyacı bir şirket değil. Riot'un burada başardığı şey bu mekanikleri güzelce harmanlayıp bize sunmuş olması. Daha önce dediğim gibi oyun beş ve beş oynanıyor ve her oyuncuda farklı bir ajan oluyor. Bu ajanlardan da hepsinin farklı bir özelliği bulunuyor. Kimisi takıma düşmanlarının yerini gösterirken, kimisi düşmanların görüşünü zehir duvarı ile kapatıyor. Kimisi de buzdan duvar yaratarak düşmana karşı taktiksel avantaj sağlayarak dikey çarpışmaların çeşitliliğini artırıyor. Ama neticesinde bu bir shooter oyunu. Yani karakteriniz, silahınız ne kadar iyi olursa olsun, aim'iniz yoksa, benim gibi kolsuzsanız sinirlenip oyunu bir anda kapatabilirsiniz. Şunu da eklemeliyim ki oyundaki vuruş hissi sizi tatmin edecek kadar iyi değil, hatta berbat denebilir ama ben ümitliyim, güncellemelerle bu durum çözülecektir. Hatta beta'dan çıkana kadar oyunun mekaniklerine alışmamaya çalışın çünkü bir sonraki güncellemede farklı bir mekanikle karşılaşabilirsiniz. Şahsen ben Warzone oynarken daha çok tatmin oluyorum. Yani daha gerçekçi abi. O ne ya, çocuk oyunu gibi baksana. Öyle boncuk boncuk atan silahlar falan.
Ne oldu? Yüz vermedim.
Ya Ama yetenekler silahlardan çok daha güzel akıyor ve kesinlikle seveceğinizi düşünüyorum. Beğenmediğim bir diğer kısım ise karakterlerin yürüme, zıplama ve koşma animasyonları. Riot Games gibi büyük bir firmanın şu çok basit animasyonlarda bu kadar acemice davranacağını hiç aklıma bile getirmezdim. Yani karakterler yürüyor mu, koşuyor mu, zıplıyor mu hiç belli olmuyor. Yine bunların da ilerleyen güncellemelerle çözüleceğini düşünüyorum. Yani genel olarak özetlersek Valorant'ın artıları: özgün bir şekilde harmanlanmış mekanikleri var. Oynanışı keyifli hale getiren karakterleri mevcut. Riot tarzı çizgi animasyon grafik dizaynı var ve kesinlikle pay to win yok oyunda. Valorant'ın eksilerine gelecek olursak karakterlerin güçlerinin eşit olmaması, karakter animasyonlarının çok hantal hissettirmesi ve vuruş hissiyatının gerçekten çok kötü olması. Son karar. Riot Games'in geliştirdiği Valorant farklı shooter ve rekabetçi oyunların mekaniklerini kendine has bir şekilde harmanlayıp bizlere güzel bir deneyim yaşatmaya hazır gibi görünen bir oyun. Birçok eksiği var ama şu an için hazır. Arkadaşlarınızla birlikte daha eğlenceli bir deneyim vaat eden Valorant beta'dan çıktığında eksikliklerin giderildiği ve keyifli anların bol aksiyonlu geçeceği bir oyun olacaktır. Valorant oyunu ve istediğin başka oyunlar varsa lütfen yorumlarda bildir. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı da unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bakı baştan alır mısın?
Kendine iyi bak.
Hı. Stop de.
Şuna değil mi?